Herkese selamlar. Bu hafta sonunun gündemi herkesin malumu Naci Ağbal'ın görevden alınması. Geçtiğimiz hafta zaten hem siyasi hem ekonomik olarak son derece yoğundu. Bir takım başlıklar vardı ve onlarla alakalı sizlere video çekecektim ama tabii gece yarısı gelen haberle gündem tamamen değişti ve Merkez Bankası'na ve hükümetin bundan sonra atacağı adımlara çevrildi. Önce bir özetleyelim geçtiğimiz hafta olanları ve Naci Ağbal'ın görevden alınmasının da bundan sonra neler yaratabileceğine dair görüşlerimizi paylaşalım. Hem uluslararası alanda hem de yurt içinde ciddi siyasi gelişmeler var. Bir kere çok riskli bir sürece girdiğimiz malum. A B D Başkanı Biden'la Putin arasındaki diyalog, Biden'ın Putin'e katil demesi. Bununla birlikte A B D on yıllık tahvil faizlerinin bir yetmiş beşleri görmesi, oradan biraz çekilse de bir yetmişler civarında seyrediyor olması. Türkiye'de parti kapatma davası, milletvekillerinin vekilliğinin düşürülmesi, bu gibi önemli konular ve beraberinde de merkez bankalarının faiz kararları vardı. F E D biliyorsunuz politika faizini sabit tuttu, değiştirmedi. Bizim Merkez Bankamız ise ekonomistlerin bile beklentilerinin üzerinde iki yüz baz puanlık bir artış yaparak herkesi bir anlamda şaşırttı. Ve bunun sonucu olarak da görevden alındı. Şimdi şöyle bir şey var. Kasım ayında Naci Ağbal Merkez Bankası Başkanı oldu. Lütfi Elvan Hazine ve Maliye Bakanı oldu. Piyasa bu isimlere bir kredi verdi. Bu isimler de attıkları adımlarla, söyledikleri sözlerle bu krediye uygun hareket ettiler ve piyasada bir güven oluşturdular. Bu oluşan güven de aslında hükümete hem yargı alanında hem de ekonomi alanında vaat ettiği reformları yapmak için bir alan açtı, zaman açtı. Herkesin merak ettiği soru da şuydu, bir tereddüt de vardı tabii. Bugüne kadar Merkez Bankası başkanlarının aldıkları kararlar sonrasında ekonomi kötüye gittiğinde fatura onlara kesiliyordu. Acaba bu sefer de öyle mi olacaktı? Yoksa Naci Ağbal gerçekten belli konuşmalar neticesinde bir takım garantiler alarak mı gelmişti? E, ve devam edebilecek miydi faaliyetlerine sıkı duruşu sürdürme ısrarına rağmen? Şu görüldü ki Naci Ağbal da olsa, güçlü bir isim de olsa, kredibilitesi yüksek de olsa, hükümete de bir kredibilite kazandırmış olsa istenileni yapmayınca görevden alınabiliyormuş. Şunu kalın çizgilerle ifade etmek lazım. Naci Ağbal Türkiye'nin uluslararası yatırımcılar gözündeki son kredisiydi. Naci Ağbal'a da görevden alma gibi bir yaklaşım sergilenince bundan sonra bence bu kredi kalmadı ve şunu söylemeye başlayacak insanlar artık. İsimler değişir ama politika değişmez. Yani mesele şu. Sizler bir şeyler yapmak istediğinizde, vaat ettiğinizde onu eyleme dökmelisiniz. Sizin eylemlerinizle söylemleriniz aynı olmadığı sürece piyasa itibar etmez. Zaten sınırlı sayıda yabancı yatırımcı gelmişti. Daha doğrusu sınırlı miktarda bir giriş vardı Türkiye'ye ve bunun da hızla çıkacağını maalesef göreceğiz. Bu gerçekten son derece üzücü ülke ekonomisi açısından. Şimdi ben geçen hafta çektiğim videoda şunu söylemiştim çok net bir şekilde. Naci Ağbal'ın bu saatten sonra enflasyonu baskılamak, fiyat istikrarını sağlamak üzere sıkı duruşumuzu sürdüreceğiz mesajı vermek için faiz artırmaması gerekirdi.
Bunun da gerekçesi olarak dolar T L altı seksen dokuza da düştüğünde yerli dolarizasyondan vazgeçmedi, daha doğrusu yerldeki dolarizasyon azalmadı. Faizler arttığında da T L'ye güven duyup yerli dolarizasyondan vazgeçmedi. Çünkü yerli kendi pazarda, çarşıda, markette yaşadığı enflasyonun yüzde on beşten on altıdan yüksek olduğunun farkında. Dolayısıyla da faizi on dokuzda yapsanız, yirmide yapsanız, yirmi ikide yapsanız yerli yüzde otuzun üzerinde bir enflasyonla yaşadığını düşünüyor. E böyle olunca siz faizleri on dokuza da çekseniz, yirmiye de çekseniz kısa süreli olarak gelen ve faiz için gelen sıcak parayı tatmin edersiniz. Bu yerldeki dolarizasyon azaltmaz. Halbuki bizim öncelikle yerlideki güveni tesis etmemiz lazım. Çünkü orada iki yüz elli milyar dolara yakın bir para var. Orada bir çözülme olmadan size gelecek on beş yirmi milyar dolarlık yabancı sıcak paranın hiçbir faydası olmayacaktır. Bu gerekçeyle ben faiz artırılmaması gerektiğini düşünmüştüm. Çünkü bu ancak onlara hizmet edecek. Ama bu böyle olsa da Naci Ağbal da iki arada bir derede kaldı. Neden? Evet, ekonomistler, uluslararası yatırımcılar yüz baz puan bekliyorlardı ama tam Merkez Bankası faiz kararı haftasında yatırımcıları da olumsuz etkileyebilecek parti kapatma davası, vekilliklerin düşürülmesine dair konular gündeme gelince, bir de ekonomik sıkıntılar da beraberinde oluşunca, enflasyonda da artış görülünce önden yüklemeli bir faiz artışı yapmak istedi. Ön almak istedi, güven tesis etmek istedi. O bu nedenle de yani yaptığı makul de karşılanabilir. Fakat her ne olursa olsun eğer Merkez Bankası bağımsızsa, hükümetin arzularının dışında da hareket ediyorsa bu şekilde görevden alınamaz. Bu şunu akla getirir. Yani Merkez Bankası bağımsız değildir. Hükümetin arzu ettiği kararlar dışında bir karar alınıyorsa bir gecede görevden alınabilir. Bu güvensizlik ve belirsizlik ortamı yaratır. Parayı, yatırımı kaçıran en önemli unsur da güvensizliktir. Güvensizlik varsa yatırım olmaz, para gelmez, insanlar daha güvenli limanlara kaçarlar. E şimdi zaten mevcutta negatif rezerv, cari açığın yükselişi, enflasyonun yükselişi, Amerika ile gergin ilişkiler gibi hususlar varken bir de üstüne bu tarz bir karar alınması gerçekten şok edici. Yani nasıl bir hesaplama yapıldı, bunun nasıl olumlu sonuçlar doğurabileceğine inanılıyor ki bu yapıldı, inanmak mümkün değil. Bunların hepsini değerlendirdiğimizde Türkiye'nin önünde gerçekten de artık ekonomik olarak, finansal olarak ciddi sıkıntılı günlerin olduğunu söylemek zor değil. Maalesef böyle. Şimdi biz dört ay boyunca neden bu kadar faiz artışı yaptık? Neden önceki Merkez Bankası Başkanı'nı değiştirdik o halde? Neden ekonomik reform paketi açıkladık? Neden yargı reform paketi açıkladık? Gerçi paket açıklamakla değil, eyleme dökmekle sonuç elde edilebilir. Orası da ayrı bir tartışma konusu ama bunları yaparken aynı zamanda bir de böyle kararlar alınca o zaman güven konusu irdelenmeye başlıyor. Şimdi bunları böyle değerlendirirken şimdi bazı Videolarımızda şunu hep belirttik. Ekonomi siyasetten bağımsız değildir. Çünkü ülkeyi yönetenler siyasetçilerdir ve ekonomik kararları da onlar alırlar ya da onların atadığı bürokratlar alırlar. Yani siyaseti değerlendiriyorsak burada ekonomiyi etkileri açısından değerlendiriyoruz. Şimdi sıralayacağız. iki üç hafta önce bir insan hakları eylem planı açıkladık değil mi? İnsan hakları eylem planını açıklarken iki bin yirmi bir Türkiye'sinde parti kapatma davası açıyoruz. Siyasetten bağımsız konuşuyorum. Hangi görüşte olursanız olun, hangi partiyle alakalı olursa olsun. Parti kapatma davası açılıyor. Bir milletvekilinin vekilliği düşürülüyor. Ve biz o, ara, o sırada dediğim gibi insan hakları eylem planı açıklıyoruz. Ekonomik reform paketi açıklıyoruz. Merkez Bankası sıkı duruşumu koruyacağım diyor. Enflasyon üzerinde faiz vereceğim diyor. T L'ye güveni tesis etmeye çalışıyorum diyor. Faiz artırıyor ve iki gün sonra görevden alınıyor. Şimdi bunları yaptığınız zaman bir güven problemi ortaya çıkıyor. Bu da yerlinin bugüne kadar atılan tüm olumlu adımlara rağmen neden dolarizasyondan vazgeçmediğini, neden dolarını, eurosunu, altınını bozmadığını ve Türk lirasına geçmediğini aslında gözler önüne seriyor. E bununla birlikte e bir de bakıyoruz yani dünyadaki konjonktür sıkıntılı, siyasi gerilimler had safhada. Dolayısıyla önümüzde bu kadar riskler varken biz de bizim ekonomide attığımız adımlar, siyasette attığımız adımlar, yargıyla alakalı attığımız adımlar, daha öncesinde Boğaziçi Üniversitesi olayları söz konusu. Öğrencilerin terörist ilan edilmesi gibi durumlar söz konusuydu. Bunların hepsi üst üste konduğunda ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını tanımıyoruz deyişimiz, nereye gidiyoruz sorusunu sordurtuyor. Ve bu bütün başlıkları saydığımızda bizim bir çıkış noktamızın olması lazım. Ama Amerika ile ilişkilere bakıyorsunuz, Rusya ile ilişkilere bakıyorsunuz. Amerika S dört yüz meselesinde taviz vermeyeceğini söylüyor. Daha dün yine açıklama geldi. Bu riskler söz konusu, büyük problemler varken acaba şu mu oldu? Yani A B D ile ilişki kurma çabalarından sonuç alınamadı da o taraftan tamamen umut kesildi ve biz bu kadar çaba sarf ettik. İşte ekonomi yönetimini değiştirdik, faiz artırdık, yargı reformu dedik, ekonomik paket dedik, Amerika ile görüşmeye çalıştık. Bunların hepsini yaptık ama Amerika bizle diyalog kurmadı. O zaman biz de yönümüzü tekrar bu tarafa dönüyoruz. Bu mu acaba? Bunların hepsinin irdelenmesi, sorgulanması gerekiyor. Ama şu bir gerçek ki pazartesi günü piyasaları hiç de olumlu bir durum beklemiyor. Türkiye'de pazartesiden itibaren ciddi satışlar gelebilir, görülebilir. Dolar T L'de yukarı yönlü bir hareket yine sekizlere doğru başlayabilir. Daha ötesi olur mu olmaz mı? Atılacak adımlara ve alınacak kararlara bağlı. Dolardaki hareketlilik tabii ki gram altın ve gram gümüş tarafında da yukarı yönlü bir etki yapacak. Yani piyasalarda tamamen algı değişti. Rüzgar tersine dönmeye başladı. O yüzden de daha önce anlattıklarımız ışığında şunu söyleyebiliriz. Hep her videomda şunu vurgulamaya çalıştım sizlere. Özellikle beni dinleyen arkadaşlarımın birçoğu borsada da yatırım yapıyorlar. Borsa evet ilerliyordu. Evet Türk borsası hala e, dolar bazında hala ucuz. Eski tarihi zirvelerine ulaşabilmiş değil, kabul.
Ama uzun bir süre rally yaptı. Reel sektörle arasında bir uçurum oldu. Bununla birlikte Türkiye'nin siyasi riskleri ve pandemiden dolayı oluşan riskleri göz ardı edildi. Bir furya oluştu. Yani borsaya yeni giren altı yüz yedi yüz bin yatırımcı hiç risk, satış, zarar görmemişti. Ve hep yükselen piyasada işlem yaptılar ve bunun böyle gideceğine inanır bireysel yatırımcı. Olumsuzu görmeden önce. Dolayısıyla da şimdi o dikkat çektiğimiz riskler maalesef realize oluyor. Biz A B D ile ilişkilerin riskli olduğunu, bu tarafın bir şekilde bizim ekonomimizi ve piyasalarımızı etkileyeceğini hep ifade etmeye çalıştık. Daha önce altın ve gümüş tarafında pozisyon alan ve dolar T L tarafında, euro T L tarafında pozisyon alan, yukarıdan yakalanan arkadaşlar e, umutsuzlardı uzun süre aşağı yönlü hareketler olduğu için. Ama eldeki verilerin eğer çok spesifik olumlu adımlar atılmazsa riskli varlıkların aşağı, e, korunaklı limanların ise yukarı yönlü hareketlere açık olduğunu ifade etmeye çalışmıştık. Bunun için sabretmek gerektiğini söylemiştik. Diğer bir önemli unsur ise her zaman ifade ettiğim portföy çeşitliliği. Borsada yatırım yapan arkadaşlar genellikle full parayla girmeyi ve maksimum kar elde etmeyi düşünürler. Bunu yaparken de piyasa yükseliyorsa ve ellerindeki hisse senetleri değer kazanıyorsa bunun hep böyle gideceğine inanırlar. Bunun tam tersini ise ancak piyasalar düştüğünde ve zarar ettiklerinde görürler. Yani portföy çeşitlendirmenin önemini o zaman anlarlar. Biz bunu hep anlatmaya çalıştık. Evet, piyasa giderken hep bütün paranız borsada değilse kardan zarar ettiğinizi düşünebilirsiniz. Ama piyasa düşerken de iyi ki portföyümü çeşitlendirmişim, farklı enstrümanlara para yatırmışım dersiniz. Bugünlerde o senaryoyu görüyoruz. Yani portföy çeşitliliği çok kıymetli. Bir diğer dikkat çektiğim husus, her videomda söylüyorum. Haber akışları her şeyi değiştirir. Piyasa ne olursa olsun, istedikleri kadar teşvik paketleri, yardım paketleri açıklansın, likidite fazla olsun. Başka riskler ortaya çıkabilir. Bir siyasi söylem, bir cümle bütün piyasayı değiştirebilir. Piyasanın yönünü, seyrini değiştirebilir, algıyı bozabilir. İşte bugün de onlardan birini yaşıyoruz. Bazı şeyler tabii tecrübeyle elde ediliyor. Yani biz ne kadar buralarda anlatsak da sizler bunu yaşamadan gerçekliğini algılayamayabilirsiniz. Tabii bizler de bunları zamanında gördük ve bunlara maruz kaldık. Zaten bu tarz şeyleri anlatmamızın temelinde de daha önce yaşamış olmamız var. Bu nedenle portföy çeşitliliği, haber akışlarının doğru takibi ve gündemin, siyasetin, ekonominin iç içe olduğu gerçeği akıllardan çıkmamalı. Pazartesiden itibaren muhtemelen ki piyasada çok ciddi dalgalanma olacak. Buralarda panik yapmamak çok önemli. Ama full hisse senedinde olan arkadaşlarım varsa da burada bir tavsiye vermek de doğru değil tabii. Dikkatli izlemelerinde fayda var. Dikkat etsinler. Ama ne olacağını da yaşayıp göreceğiz. Yani dediğim gibi bir söylem her şeyi değiştirdiği gibi başka bir söylem veya başka bir uyarı da başka şeyleri de değiştirebilir. E, Türkiye'nin bundan sonraki bence tek çıkış yolu, açık söylüyorum, Biden'la bir, bir uzlaşıya gitmek. Bu olabilir mi? Hiçbir zaman olmaz diyemeyiz. Çünkü Amerika ile Rusya arasında da bir soğuk savaş başladı. Bu tarafta da Amerika Rusya ile çekişme içerisindeyken Türkiye'yi yanına çekmek isteyebilir. Bu da bir ihtimal. Ama şu anki konjonktürde e, Merkez Bankası Başkanı'nın değiştirilmesi ve E, yürütülen politikalar, anlık kararların alınabiliyor olması ülkede yabancı yatırımcı ürkütecektir, doğaldır. Dolara, euroya Türkiye'de ilgiyi artıracaktır. Gram altına, gram gümüşe ilgiyi artıracaktır. Bir süre insanlar riskten kendilerini korumaya çalışacaklardır. Bu da negatif. E, biz ithalatçı bir ülkeyiz. Evet, kurlar çok arttığında ithalat kısılacaktır ama aynı zamanda bizim ihracata konu ürünlerimizin de ham madde aramalı ve yatırım malları da gene ithalata konu. Bu tarafta da maliyetler yükselecek. Yani bir kısır döngü içerisindeyiz. İnşallah bu kısır döngü bir an önce biter ve sağlıklı kararlar alınır. Fakat riskli ortamlara girdiğimiz bir gerçek. Umuyorum önümüzdeki hafta yatırımlarınızdan zarar etmediğiniz, kendinizi koruyabildiğiniz güzel bir hafta olur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.